Niye uyumadın oğlum, bizi de huzursuz ettin? Ha?
Yanımda yat.
Ama iki kişi yatamayız ki böyle, sığmayız. Hı? Kardeşine tekme atarsın sonra ha.
Yat lütfen.
Peki ya kardeşin sana tekme atarsa?
Atmasın.
Gözünden uyku akıyor ama inat etti. Uyutmadı kendini bir türlü. Hadi oğlum hadi. Bu sefer uyu hadi.
Bana?
Bak şimdi, bak şimdi.
Bana bak. Murat uyuduktan sonra gelip senin üstünü örterim ben.
Gelme, gelme annesi gelme. Ben üstümü iyi iyi örterim, hemen de uyurum zaten.
Tamam Rahmi, tamam.
İyi geceler.
Meryem Hanım.
Buyurun. Ah, buyurun.
Uyumuyordunuz değil mi?
Yok, hayır. Kitap okuyordum.
Ya kusura bakmayın rahatsız ettim de şuna uygun bir iplik bulabilir miyiz? Ceketin düğmesi kopmuş ben. Buldum düğmeyi de ipliği şey demedim.
Verin siz bana, hiç beklemeyin, ben hallederim.
Aa, yok canım ben dikerim.
Peki o halde. Bunun içinde bir sürü iplik var herhalde, bir tanesi uyar.
Teşekkür ederim sağ olun.
Rica ederim. Bu önemli bir seminer galiba.
İşte sonrasında da arkadaşlarla bir araya geleceğiz.
O daha önemli. Allah rahatlık versin.
Size de.
Murat. Oğlum ne yapmışım burayı? Kalk kalk kalk.
Ne oluyor?
Kalk. Çiş yapmışsın oğlum. Kalk.
Ya yapmadım ben çiş.
Of, bu yaşta olur mu? Gel buraya. Ay, gel üstünü başını değiştireceğim, gel.
Kuru benim pijamam. Senin güzelliğin ıslak, sen yapmışsın.
Aa. Ay! Rahmi! Rahmi! Rahmi!
Ne oluyor ya?
Bir şey oldu. Mukaddes Hanım!
Mukaddes! Mukaddes!
Doğuruyorum Rahmi.
Ne?
Suyum geldi.
Ne oldu?
Doğuruyorum. Meryem abla.
Tutun şunu.
Anne.
Rahmi hemen çocuğu dışarı çıkar.
Meryem abla doğuruyor.
Korkma korkma hadi. Siz dışarı. Hadi bakalım.
Çok erken. Çok erken.
Panik yap.
Ya daha çok erken değil mi?
1,5 ay var daha, 1,5 ay var.
Hay aksi, hay Allah.
Rabbim sen koru ya Rabbim Allah'ım. Tamam oğlum tamam, yok bir şey, ağlama sen tamam.
Rahat uzan. Rahat uzan. Aferin Mukaddes, göreyim seni.
Meryem abla.
Yok.
Çok erken. Bir şey oluyor.
Dur. Doğum başlamış. Çabuk hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Arabanın anahtarları nerede ya?
Ambulans! Ambulans çağırın.
Telefonum
Meryem abla.
Rahmi, benim odada eczacı çantam vardı. İçinde eldivenlerim var. Getir onları. Rahmi, ne olur bir kapta sıcak su getir bana.
Eczacı çantası. Eczacı çantası.
Ay bebeğim, sen oyalanma burada.
Anneciğim.
Hadi, hadi git. İn aşağı.
Meryem abla.
Geldim, geldim. Ay yok. Yok bir şey. Panik yapma. Hadi bana yardımcı ol. Hadi güzelim. Nefes al, nefes al. Aşağı çek kendini. Hiçbir şey olmayacak. Sağlıkla kavuşacaksın çocuğuna.
Meryem abla. Korkuyorum.
Rahmi!
Geliyorum, geliyorum.
Geliyor çıkıyor.
Dur dur. Sen bana yardım et. Unut onu. Sarıl bana. Aferin.
Çok erken. Bir şey olacak. Bir şey olacak.
Hadi bakalım. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Sakin ol. Korkma.
Meryem abla. Meryem abla gidiyor çocuğum.
Korkma. Yetiştireceğiz seni. Sağlıkla kavuşacaksın kızına. Başı göründü. Ambulans geliyor mu?
geliyor, geliyor.
Mukaddes.
Duruyorum Rami.
Rahmi ne olur bir kaba iyice sabunla sonra da sıcak suyla doldur getir bana ne olur.
Kramp giriyor. Meryem abla. Gidiyor çocuğum.
Ambulans gelene kadar yardımcı olacağım yavrum. Hadi bakalım.
Kaybedeceğiz onu.
Hadi tutun. Şunu da tut. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Çabuk.
Ya erken doğum, 7,5 aylık bebek henüz.
Gelin. Burası, burası. Meryem abla geldiler, geldiler.
Çocuk burada.
Mukaddes nasılsın? İyi mi o?
İyi iyi, merak etmeyin. Annenin durumu gayet iyi. Çocuk erken geldi biraz. Ama çok rahat bir doğum oldu.
1, 2, 3.
Allah razı olsun sen.
Hadi sen de yalnız bırakma karını.
Sen?
Şuraları halledeyim, ben de geleceğim. Kadir Bey, siz de çocukla ilgilenin.
Tabii. Gel Muratçığım gel.
Ya annemin yanına gideceğim.
Tamam tamam, seni de götüreceğiz.
Ben de gideceğim ya.
Hadi koş koş. Hadi koş sen şimdi üstünü giy. Hadi koş.
Hayırdır inşallah sabahın bu saatinde. Evden arıyorlar. Alo?
Fatmagül. Günaydın kızım.
Ne oldu abla?
Korkma korkma, bebeğimiz doğdu.
Ne?
Ne oldu?
Bebek doğmuş.
Aa!
Bir daha zamanı vardı. Ne oldu? Bir sorun mu çıktı?
Yok yok. Kızımız biraz aceleci davrandı.
Ay çok şaşırdım. Neredesiniz şimdi siz? Hangi hastanedesiniz?
Hastane falan değil, evde doğum yaptı. Ben yardım ettim. Şimdi gidiyorlar hastaneye.
Meryem abla yaptırmış doğumu.
Ne diyorsun hadi ya.
Tamam abla biz yoldayız zaten. Geliyoruz eve. Tamam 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 hadi görüşürüz. Ay şu işe bak ne kadar erken geldi.
İyi hadi bakalım gözümüz aydın.
Beklemedi azıcık daha <laughs> anasının kızı.
Ne kadar küçük.
Çok güzel.
Kızım benim. Benim kızım.
Niye hocamın içinde?
Küvöz onun adı.
Niye koydular onu oraya?
Küçük ya kardeşin. <clears throat> Erken geldi ya ondan. Böyle küçük doğan çocuklara koyarlarmış oraya.
Rahmi abi bir problem yok ama değil mi?
Yok yok. Tedbir diye koydu doktor. Tedbir diye.
Ne zaman çıkartacaklar peki?
Ne olur ne olmaz diye yarına kadar yatacak dedi doktor. Sonra alacağız kucağımıza eve gideceğiz. İnşallah.
Abi.
Halam geldi hala.
Canım.
Ben abi oldum.
Gözümüz aydın abi.
Sağ ol. Sağ ol.
Abicim.
Fatmagül. Çok korktum. Bebeğimize bir şey olacak diye çok korktum.
Durumu iyi ama değil mi?
Çok iyi hem de. Baksanıza.
Bakayım.
Baksanıza çok güzel.
Hangisi?
Şu.
Meryem abla doğurttu.
Biliyorum söyledim. Tatlım benim. Ne kadar küçük. Abi bu ne kadar güzel bir şey böyle.
Benim kızım.
Ben de bakacağım.
Çok güzel maşallah. Yengem nasıl?
İyi iyi. Gelirken ambulansta tansiyon düştü de doktor hemen yatırdı. Ama korkacak bir şey yok dedi. Korkacak bir şey yok dedi. Serum taktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.